Sıfırdan başlamak böyle bir şeymiş demek ki. Yani düşününce sana hayran olmamak elde değil Türkan. Defalarca yeniden başlamış biri olarak.
Yani sen de yeni tecrübelisin ama fena sayılmazsın.
Otele bırakayım mı seni?
Ya sen gidip para kazansana biraz. Akşama kadar beni mi taşıyacaksın?
Taksimetreyi açmayacağımı nereden biliyorsun? Basacağım düğmesine. Ne yazıyorsa alacağım senden.
Bulursan alırsın canım.
Ee kızım, taksi bu. Su yakmıyor.
Bilmiyorduk biz de.
E ödersin o zaman ama... Senin paran bende geçmez. Öpücük de alacağım mecbur.
Somer.
Gel buraya.
Ya, ya Somer sen taksici misin, öpücük balığı mısın?
Öpücük balayım.
Yalnız sen herkesten böyle öpücük alıyorsan işimiz var.
Hayır ya Türkan, yapar mıyım öyle şey?
Hı, istersen bir dene canım.
<laughs> Bana bak. Geç şu arabaya, yoksa öpücük manyağı yaparım seni.
<laughs> Tamam tamam.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.